Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Acil Matematik Yayınları'nın onuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılı çalışma sorularında senaryo dörde gelmiş bulunmaktayız. dördüncü senaryomuzda da yine on tane güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayacağız. Hem Acil Matematik hem de Matematik Feneri kanalına abone olursanız da mutlu olurum. Soru bir. A bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinden birbirinden farklı iki tane eleman seçiliyor. Buna göre seçilen elemanlardan birinin diğerine tam bölünme olasılığı kaçtır demiş. Sonuçta burada iki tane farklı eleman seçeceğiz. bir hepsine bölüneceği için iki, bir, üç, bir, dört, bir, beş, bir, altı, biri seçebilirim. Sonra mesela iki ile dördü seçebilirim. iki ile altıyı seçebilirim. üç ile altıyı seçebilirim. Başka bir şansım var mı? Yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İstenen durum sekiz. altı elemandan ikili seçeceğim için altının ikili kombinasyonları sekiz bölü altı çarpı beş bölü iki çarpı birden sadeleştirdiğimizde doğru cevabın sekiz bölü on beş olduğunu söylemiş olacağız. Evet, ilk sorumuzun doğru cevabı sekiz bölü on beş olduğunu söyleyelim. Soru iki. A bir, iki, üç, dört kümesinin elemanları her kareye bir rakam gelecek şekilde yerleştirilecektir. Her rakam birer kez kullanılacağına göre sarı renkli bölgelere ardışık sayıların yerleştirme olasılığı kaçtır demiş. Yani ardışık sayıların yerleştirme olasılığı diyorsa benim sarı bölgelere gelebilecek olanlar kim? bir, iki. Yani şöyle bir gelirse buraya bir, iki. Yani kaç durum var? bir, iki ya da iki, bir. iki durum. Diğerleri de kendi arasında yer değiştirecek. iki faktöriyel. Sonra ne olabilir burası mesela? iki, üç olabilir. Gene iki çarpı iki faktöriyel veya ne olabilir? üç, dört olabilir. Yine iki çarpı iki faktöriyel bölü dört elemanı yerleştireceğiz. dört faktöriyel. iki çarpı iki faktöriyel zaten burası ne gelecek? Ee, iki çarpı ikiden dört. üç tane üç tane dört çarpımı bölü yirmi dörtten sadeleştirdiğimizde üç bölü altı. Onu da sadeleştirirsen doğru cevabın bir bölü iki. Nasıl yaptık? bir ikiyi koyduk. Sonra üç dört dört üç olabilir. iki durum. bir iki yer değiştirdik. Yine üç dört dört üç olabilir. iki durum. Yani dört durum var. bir iki için uygun, iki üç için uygun, üç dört için uygun. Yani üç çarpı dörtten on iki geldiğini görmüş olacağız. Soru üç. F x artı bir bölü x eşittir x kare artı bir bölü x kare artı iki fonksiyonu veriliyor. Buna göre f karekök üç kaçtır demiş. Tamam. Şimdi bu kare alınmış gibi sanki. Ben x artı bir bölü x'in karesini ortaokul bilgilerimden alsam. Nasıldı formül? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi olur. Aa, ne geliyor? X kare artı iki artı bir bölü x kare. Direkt bunun nesini almış? Karesini. O zaman burası fx olsaydı direkt karesi olduğundan x kare olarak yazmayacak mıydım?
F karekök üç de karekök üçün karesinden direkt olarak ne gelmiş olacak arkadaşlar? Cevap üç olarak geldiğini söyleyeceğiz. Kural tektir. F'in kuralı içindekinin karesini al dediyse alıyorsun, bitiyor. Geldik dörde. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y gerçel sayısı için fx artı y eşittir fx artı fy eşitliği sağlamaktadır. f iki artı f dört eşittir on iki olduğuna göre f on iki artı f dört bölü f altı işleminin sonucu kaçtır demiş. Yani iki artı dört, yani altıyı bulabilirim sanki ben buradan. iki ve dört. Şu sistemi yazıyorum şimdi. Şöyle. Ben kimleri biliyorum? F iki ve dördü biliyorum. O zaman X ve Y gördüğüm yere buraya iki, buraya dört yazsam. Burası F altı, burası da F iki artı F dört gelmeyecek mi? Yani F altı, F iki ile F dördün toplamından kaç olmuş olacak? on iki. Burası on iki. Sonra ne yapabilirim? F on ikiyi de mesela F on ikiyi F altı artı altı olarak yazsam X ve Y gördüğüm yere altı yazmış olacağım bu sefer. Kurala göre bu da F altı artı F altı olarak yazılmış olmayacak mı? E, F altıyı zaten ben on iki bulmuştum. on iki, on iki daha F on ikinin ne geldiğini göreceksin, yirmi dört. Tamam. İki katı sanki F dörtte sekiz gelecek gibi. F dördü bilmiyorum ama F ikiyi biliyorum. F dördü nasıl yazabiliriz arkadaşlar? F dördü nasıl yazabiliriz? F iki artı iki olarak yazarsak F iki artı F iki olmuş olacak. Yani F dört iki tane F iki olacak. Zaten şuradaki sistem bana bir şey veriyor. F iki, F dört yerine iki F iki yazdığımda üç F iki eşittir on ikiden F iki ne gelmiş olacak buradan? dört. O zaman F dört de bunun iki katı olduğundan sekiz oldu. Burası sekiz geldi. Artık yazarsak yirmi dört artı sekiz bölü on ikiden otuz iki bölü on iki sadeleştirdiğimizde dörde böldüğümüzde sekiz bölü üç cevabı doğru cevap olacaktır deriz. Tabi ilerleyen vakitlerde öğretmenlerimiz de size bazı özel tip fonksiyonların yazım türlerini verecek. Şimdi bunun aslında daha basit bir yöntemi var. Fx artı y eşittir fx artı fy ise bu bir orijinden geçen doğrusal fonksiyon yapısıdır. Yani senin fx'in ax şeklinde olmak gerekir. Orijinden geçen doğru denklemlerini hatırlayın geçen sene dokuzdan. Bakın fx artı y yazdığımda a çarpı x artı y olur. Bunu açarsan ax artı ay olur. Bu da fx artı fy'yi verir. O zaman ben f ikiyi iki a, f ikiye iki a, f dörde de dört a dersem toplamları altı a on ikiden a'yı ne bulurum? iki. Yani senin fx'in aslında iki x'tir burada. O yüzden on iki iki katına, dört iki katına, altı iki katına çıkmıştır. Bu da ikinci yol olarak size bir hediye. Geldik beşe.
Aşağıda y eşittir f üç eksi x fonksiyonun grafiği gösterilmiştir. Buna göre f beş artı f eksi bir bölü f üç artı f sıfır oranı kaçtır demiş. Şimdi bu fx değil. Buna dikkat edelim. f beşi bulmak için üç eksi x'i beşe eşitlersek bunu bu tarafa bunu bu tarafa attığımızda x geçti. üç eksi beşten eksi iki. Yani ben f beşi bulmak için x'e kaç vereceğim? Eksi iki. Eksi iki verdiğimde fonksiyon nereye gidiyor arkadaşlar? üçe. O zaman eksi iki verdiğimizde f beş kime gidecek? üçe. Tamam. Sonra üç eksi x'i bu sefer eksi bire eşitliyorum. Bunu, bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attığımda x ne geliyor? dört. X'e dört verdiğimde dört tam sıfırdan geçtiğinden dolayı f eksi birin sıfır olduğunu söyleyeceğiz. Tamam. Devam ediyoruz. üç eksi x'i bu sefer üçe eşitliyoruz. X direkt sıfır geliyor. X'e sıfır verdiğimde sıfırın gittiği yerin iki olduğunu görüyorum. O yüzden f üç iki oluyor. Ve son olarak ilk üç eksi x'i sıfır eşitlediğimde x üç olmuş oluyor. X'e bu sefer üç veriyorum. üçün gittiği yerin bir olduğunu görüyoruz buradan. F sıfırın da bir olduğunu göreceğiz. Sistemde yazarsak üç artı sıfır bölü iki artı birden üç bölü üçten cevabımızın ne geldiğini göreceğiz. bir geldiğini görmüş olacağız. Geldik altıncı sorumuza arkadaşlar. Bir aracın hız göstergesi yirmi kilometre bölü saate kadar olan hızları doğru, yirmi kilometre bölü saatin üzerindeki hızları hatalı göstermektedir. X büyük eşit yirmi olmak üzere fx aracın gerçekteki hızı x kilometre bölü saat olduğunda hız göstergesinin gösterdiği hız ile ifade edilen fonksiyon doğrusal bir fonksiyondur. Aracın hızı yetmiş kilometre bölü saat olduğunda hız göstergesinin gösterdiği hız altmış beş kilometre bölü saat olmaktadır. Buna göre fx fonksiyonunun kuralını bulunuz. Burada fx fonksiyonu nasıl fonksiyon olacakmış? Doğrusal. Yani ax artı b. Şimdi yirmiye kadar doğru gösteriyor. yirmiden sonra hatalı gösteriyor. Sistem bana x büyük eşit yirmi demiş. O zaman diyoruz ki biz x büyük eşit yirmi olduğundan dolayı f yirmi doğruyu göstermesi için yirmiyi göstermesi lazım. Bir de f yetmişin de kaçı gösterdiğini söylemiş? altmış beş. O zaman yirmi yazarsak yirmi a artı b yirmiden, yetmiş yazarsak yetmiş a artı b de altmış beş olacak. Alttakinden üsttekini çıkartırsak elli a, b'ler gitti, eşittir. altmış beşten yirmi çıktığın zaman kırk beş. A da buradan her tarafı elliye böldüğünde kırk beş bölü elli. Burada beşe böldüğümüzde dokuz bölü on geldiğini söyleriz. Sonra A'yı herhangi bir denklemde yazalım. yirmi çarpı dokuz bölü on artı B'nin yirmi olması için sadeleştirelim. on sekizde neyi toplarsam yirmi gelir. B de buradan iki gelecek. O zaman bizim fx'imiz dokuz bölü on x artı iki olarak karşımıza geleceğini söyleyeceğiz. Güzel bir soru. Farklı versiyonları farklı kitaplarda da var zaten. Geldik yediye. Gerçel sayıları tanımlı yukarıdaki fonksiyonun grafiğini çiziniz. Bir parçalı fonksiyon grafiği arkadaşlar. Burada en basit hemen şunu görüyorum ben mesela sabit fonksiyon. Hemen bir analitik düzlem çizip bunu hemen bitirmem lazım. Puan gelecek çünkü buradan. Şöyle çizdik.
Şurada y'miz olsun. Burası x'imiz, burası orijin. X birden büyükken kaça gidiyor hep? ikiye gidiyor. Ama ikinin içi boş. Ee, şöyle bir sistem olacak. Şuradan itibaren şöyle çizeceğiz. Tamam. Hep ikiye gidecek birden büyükken. Birisi bitti. Cepte dört beş puan var şu anda. Sonra doğrusal denklemler eksi iki ile bir arasında çizmem gereken bir grafiğim var. Şimdi bu uç noktaların hepsini vereceğim. E, bu eksi iki küçük eşittir x küçük eşittir birde. Zaten bu doğrusal fonksiyon. Uç noktaları vereyim. X'e eksi iki verdiğimde iki x nereye gidecek? Eksi dörde. X'e bir verdiğimde iki x nereye gidecek? ikiye. Yani ikinin içini dolduruyor sistem. Eksi iki verdiğimde nereye gidiyor? Eksi dörde gidiyor. Şöyle eksi dört yapalım. Tamam. İçi dolu. Sonra bu sistemleri ne yapacağız? Birleştireceğiz şöyle. Hop. Birleştirdik. Sonrasında da x ikiden küçükken diyor ama eksi iki yazmak zorundayım. X eksi ikiye gittiğimizde çünkü eksi iki dahil değil hocam ama eksi bir nokta doksan dokuz dahil. Eksi iki yazarsam üç eksi x üç eksi eksi ikiden beşe gidecek. Sonra bir de eksi üçü verelim. Eksi üç yazarsam üç eksi x üç eksi eksi üçten altıya gidecek. Şimdi eksi iki yazdığımızda fonksiyon kime gidiyor burada? beşe gidiyor ama beşin içi boş. Sonra eksi üç yazdığımızda kime gidiyor? altıya gidiyor. Şurada altımız var. Ve senin grafiğinde, geri kalan grafiğinde şöyle bir grafik olmuş olacak. İşte senin parçalı fonksiyonun grafiğini bu şekilde çizdiğinde söyleyebiliriz. İçi boş dolu olan kısımlara lütfen dikkat et. Geldik sekize. F R'den R'ye fx eşittir iki üzeri üç çarpı x fonksiyonu için f f f f f f dört on tane ifadesinin sonucu kaçtır demiş. Yani on tane f dördü bulacağız. Tabii f dördü bulacağız. Oradan çıkanı diğer f'te yazacağız. on defa f işlemi yapacağız. Önce f dördü bulalım. ikinin küpü çarpı dört. X yerine dört geldi. dört de ikinin karesi iki üzeri beş geldi. Birinci dörtte yani birinci de ne gelmiş oldu? iki üzeri beş. Sonra f iki üzeri beş diyeceğim. O da ikinin üçüncü kuvveti çarpı iki üzeri beşten iki üzeri kaç gelecek bu sefer? sekiz. İkinci de iki üzeri kaç geldi? sekiz. Üçüncü için iki üzeri sekiz diyeceğim. Aa, diyorsun ki kural geliyor. Hep üç artı artı gidiyor hoca. üç çarpı iki üzeri e, burası sekizden ne gelecek? iki üzeri on bir. Üçüncüde ne geldi? iki üzeri on bir. He, acaba onuncuda ne gelecek? Bir örüntü var doğrusal fonksiyonlarda. Aradaki farka bakıyorum kuvvetlerin üç üç. üç üç artıyorsa ona da gx diyelim. Bir kere üç x olacak. Ama bir yazdığımda kaça gidiyor? beşe.
Burada bir yazarsan, mesela bir yazarsam burası üçe gider. beşe gitmesi için kaç eklemen lazım bir de? iki eklemen lazım. Yani gx'in fonksiyonu hep üçer üçer artacak ama iki ekleyeceğim ona. birde, ikide, üçün katlarının iki fazlası olacak yani. Benden artık onu istiyorsa bu da üç çarpı on artı ikiden otuz iki gelecek. Yani onuncu sistem iki üzeri otuz iki olarak karşıma geldiğini söyleyeceğim. Geldik dokuza. Artık son iki sorumuz onun sınıflarla alakalı. Hepsini bir günde çekmek zor oldu ama yapacak bir şey yok. Gerçel sayı tanımlı f ve g fonksiyonları için g bileşke fx üç gx eksi bir, f bileşke gx üç x artı yedi olduğuna göre g beş kaçtır? Şu fog x'i bir yazalım. Hep yazıyorum, fark ettiniz mi? F içinde gx. Bu üç gx eksi birmiş. Aa, f içinde gx. Onu üç ile, içindekini üç ile çarpmışım, bir çıkarmışım. E, o zaman burada gx yerine x olsaydı üç x eksi bir olmayacak mıydı? Alta gelelim. Gofx. O da nasıl yazılacak? G içinde fx. A, fx'i buldum ben yukarıdan. Tanım mantığıyla buldum. G içinde üç x eksi bir, üç x artı yedi oldu mu? Oldu. Senden kaç istiyor G beş? üç x eksi biri beşe eşitleyeceğiz. üç x buradan altı. X yerine kaç yazacakmışım? iki. üçe böldüm. O zaman burada x yerine iki yazarsam G beş üç çarpı iki artı yediden altı artı yediden ne gelmiş oldu? on üç cevabı doğru cevap olarak geldiğini söyleyeceğiz. Ve onun sınıflarının son sorusu. Gerçel sayılara tanımlı fx eşittir üç üzeri iki x artı bir eksi bir fonksiyonu veriliyor. Buna göre f'in tersinde yirmi altı kaçtır demiş. Yapacağımız şey aynı. Ters sorusu. Daha önceki senaryoda da geldi. Elemanların yerlerini değiştir. F'in tersinde üç üzeri iki x artı bir eksi birin x olması lazım. Buranın yirmi altı olmasını istiyorsa buraya yirmi altıya eşitleyelim. üç üzeri iki x artı bir eksi bir yirmi altıdan eksi biri karşıya atarsak üç üzeri iki x artı bir yirmi yedi olmuş olur. Ki yirmi yedi de üçün küpü olmuş olur. Tabanları aynı. A üzeri x, A üzeri y eşitse x ile y'nin birbirine ne olması lazım da eşit. O zaman iki x artı birin üçe eşit olması lazım. biri karşıya attığımızda iki x iki gelecek. Her tarafı ikiye böldüğümüzde de x ne gelmiş oldu? bir. Zaten biz de x arıyorduk. F'in tersinde yirmi altı kaç gelmiş oldu arkadaşlar? Cevabının bir geldiğini söylemiş olacağız. Güzel sınavlardı. dört tane farklı senaryoyu sizler için hızlı bir zamanda çözmeye çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri ve Acil Matematik kanallarına abone olmayı da unutmayın. Bay bay.